Manisa'nın Yunusemre ilçesine bağlı Yurtdağı Şamar Mahallesi'ndeki ormanlık alanda önceki gün akşam saatlerinde yangın meydana geldi. Orman yangınına çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Rüzgarın da etkili olduğu bölgede alevler kısa sürede yayıldı. Arazi şartlarının zorlu olması sebebiyle ekipler zor anlar yaşadı. Gece görüşün azalmasıyla desteği kesen helikopterlerin yerini yer ekipleri aldı. Orman Bölge Müdürlüğü ve Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekiplerin zamanında müdahalesi ve yoğun çabasıyla yangın gece saatlerinde kontrol altına alındı. Sabah saatlerinde ise Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri soğutma çalışmalarını sürdürdü.